Seçilecek yerlerde yirmi kişilik milletvekili kontenjanı verelim. Devlet kadrolarında da istediğinizi yaparsınız demiş. Bu bence son derece önemli bir şey sevgili dostlar. Devlet kadrolarında diyor ki yirmi milletvekili verelim Saadet Partisi'ne. Saadet Partisi'nin e, yani tabii ki bu Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarın iddiası. Yani Saadet Partisi'nin e, Cumhur İttifakı'nı desteklemesinde eğer desteklerse yirmi tane milletvekili verecekler ve devlet kuruluşlarında, devlet kamuda da e, istediklerinizi yapabilirsiniz demiş sevgili dostlar. E, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Oğuzhan Asiltürk'ün e, biliyorsunuz yakın zamanda Erdoğan'la görüşmüştü. E, Erdoğan'la görüşmüştü. Tabii ki Millet İttifakı dağılıyor mu? Saadet Partisi e, yakın zamanda Cumhur İttifakı da mı hareket edecek soruları akla getirmişti. Bugün Cumhuriyet yazarı e, önemli konulara değinmiş. Saadet Erdoğan'ın Saadet Partisi'ne neler vaat ettiğini e, köşeye aslında yazmış. Onları sizlere paylaşacağız sevgili dostlar. E, haberimizin içinde e, Selahattin Demirtaş'ın e, sevgili eşi Sayın Başak Demirtaş'ın bugün vermiş olduğu bir röportaj var. Onu da sizlere paylaşacağız. C, ikinci, üçüncü haberimiz ise C H P'nin e, Kürt sorununa yaklaşımı ile ilgili bir haberimiz var. Onu da sizlerle dile getireceğiz arkadaşlar. Sizler hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Bakalım Erdoğan Millet İttifakı'nın küçük ortağına neler vaat etmiş sevgili dostlar. Mustafa Balıbey yazmış. Diyor ki şöyle diyor sevgili dostlar, Erdoğan'ın Asiltürk'e şunları önerildiği anlaşıyor. Diyor ki Temel Bey'le istediğimiz bağı kuramadık. Önerilerimizi reddetti. E, şu anki Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Kar- Karaoğlu'na diyor. Diyor ki e, bir türlü bağ kuramadık, önerilerimizi reddetti. Diyor ki şimdi de diyor ki şimdi siz bize önerileri sunmuş olmayalım, siz bizden işbirliği karşılığı isteklerde bulunmuş olun diyor. Biz de sizin isteklerinizi kabul etmiş olalım. Sizin durumunuz ya da böylece güçlü olur diyor. Diyor ki Erdoğan şunu demiş. Diyor ki biz, biz de sizin isteklerinizi kabul etmiş olalım. Yani kısacası diyor ki siz taleplerinizi bize iletin. Sanki siz istemişsiniz. Saadet Partisi istemiş. Yani şunu demek istiyor. Biz sizi Millet İttifakı'ndan koparmadık. Sanki siz kendiniz gelmişsiniz gibi süsü vermeye çalışıyor. Diyor sizin durumunuz da böylece güçlü olur diyor. Yani sizin durumunuz da böyle güçlü olur. Diyor ki size seçilecek, seçilecek yerlerde yirmi kişilik milletvekili kontenjanı verelim. Devlet kadrolarında da istediğinizi yaparsınız demiş. Bu bence son derece önemli bir şey sevgili dostlar. Devlet kadrolarında diyor ki yirmi milletvekili verelim Saadet Partisi'ne. Saadet Partisi'nin e, Yani tabii ki bu Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarın iddiası. Yani Saadet Partisi'nin e, Cumhur İttifakı'nı desteklemesinde eğer desteklerse yirmi tane milletvekili verecekler ve devlet kuruluşlarında, devlet kamuda da e, istediklerinizi yapabilirsiniz demiş sevgili dostlar. Evet, istediklerinizi de yapabilirsiniz demiş ve böylelikle güçlü olursunuz demiş. Diyor ki bunun karşılığında hemen hemen Cumhur İttifakı'na katılmanızı da beklemiyoruz. Millet İttifakı'na da çekilin. Devamında Cumhur İttifakı'nın doğrusuna doğru, e, doğruya doğru, yanlışa yanlış deyin diyor. Bu önerileri Asiltürk'ün de katkıda büyük ölçüde kabul görüldü. Ne var ki parti, e, parti kadrolarında buna mesafeli davranıyor. Yani Saadet Partisi buna mesafeli davranıyor sevgili dostlar. Saadet Partisi içinde yapılan hesaplamaya göre yüzde doksana varan ezici bir çoğunluk A K P ile yan yana durulmasına karşı diyor. Evet, e, Saadet Partisi içinde de yapılan değerlendirmeleri şöyle sıralayabiliriz diyor. E, yıllardır A K P politikalarına karşısında durduk. Siyaset, siyasetimizi buraya oturttuk. A K P çöküşten geçmişken işbirliğine girmek bizi de aşağı çeker demiş. A K P'nin onaylayacak, yanında durulacak bir yanı yok. Temel konularda bakışımız yüz seksen derece farklı demiş. Yani e, evet, bir teklif var. Saadet Partisi'ne bir teklif var. Yani e, Oğuzhan Asiltürk'e yapılmış olan bir teklif var. Ama Saadet Partisi'nde şu anda görevde olan yüzde doksan buna karşı yirmi tane milletvekili sevgili dostlar. yirmi tane milletvekili teklif etmişler. yirmi tane milletvekili teklif etmişler ve yanında demişler ki devlet kuruluşlarında, kamularda istediğinizi de yaparsınız. Yani devlet kadrolarından da kadro vereceğini iddia etmiş Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı. Yani e, Millet İttifakı'nı dağıtmaya çalışıyorlar. Yüzde bir, yüzde iki demek ki anket şirketlerinin böyle açıklamaları yapıyor ya. İşte e, Millet İttifakı, H D P hepsini, muhalefeti e, sayarak diyor ki işte e, muhalefetin oyu şu anda yüzde ellinin üzeri. E tabi muhalefetin elli yüzde elli üzeri olduğu için bu da A K P'yi bayağı zora sokuyor. E, Cumhur İttifakı'nı yani Cumhur İttifakı'nın kazanmayacağını gösteriyor. Onun için e, şeye yakın, A K P en yakın biliyorsunuz Saadet Partisi. Saadet Partisi'nin tabanına baktığınız zaman daha önceki siyasiler nereden geliyordu? Yani Erdoğan da milli görüşten gelme. Saadet Partisi de milli görüşün devamı. Her ne kadar e, A K P milli görüşten e, bir parti olarak çıkmış olsa da bugün baktığımız zaman milli görüşe ters olan e, isimler de şu anda bakan olmuş durumda. Yani e, böyle bir pazarlık var arkadaşlar. Böyle bir pazarlık konuşuluyor şu anda. Ama Saadet Partisi'nin buna e, şu anda içinde olanlar buna karşı çıktığını e, yazmış. yirmi tane milletvekili bence iyi, iyi bir sayı, az bir sayı değil. Ama e, Saadet Partisi eğer şahsen yirmi vekile karşı kabul ederse e, Saadet Partililer gerçekten Saadet Partisi'ne veya Cumhur İttifakı'na oy verirler mi vermezler mi onu bilemiyoruz. Aslında şuradaki plan şu sevgili dostlar. Hani e, bizimle görünmeyin diyorlar. AK Parti ile görünmeyin. Biz yirmi vekil size verelim. Bunlar sonra AK Parti'den istifa edip e, Saadet Partisi'ne geçsinler. Hani onu anlatmaya çalışmış. Yani yirmi vekil öyle olacak ama millet ne Cumhur İttifakı'ndan ne Millet İttifakı'ndan olun. Yani tavrınızı buna göre şey yapın. E böyle olduğu zaman e, A K P güçlü olacak. Hem böylelikle Millet İttifakı'ndan da e, kopmama süsü verecekler. Evet, Millet İttifakı'ndan her ne kadar küçük bir parti bile olsa, hani oy oranı olarak küçük bir parti olsa yüzde bir, yüzde iki bir oyu var. Ama seçimi etkileyecek bir oy oranına sahip. Yani e, yarın bir erken seçim olsa, yani e, şu anda örnek veriyorum, A K P yüzde iki, yüzde üç gibi oyları bir yerde temin edebilirse veya bir siyasi oluşumdan temin edebilirse demek ki bu gösteriyor ki e, yakın bir zamanda erken seçime gideceğiz. Hani hep diyorlar ya erken seçim e, gündemimizde yok ama e, iki bin yirmi üçte seçim olacak. Oylar biraz yükselişe geçerse emin olun e, erken seçim e, kaçınılmaz olacaktır ve iki bin yirmi ikinin Kasım ayında benim tahminime göre e, bir seçimin olacağını düşünüyorum. Bu da benim fikrim arkadaşlar. Çünkü bütün siyasi partiler sanki yarın seçim olacakmış gibi çalışıyorlar. Halkın ekonomisini düşünen yok. Halkın yüksek faturalarını konuşan hiçbir parti yok. E, ne varsa herkes şu anda Cumhurbaşkanı adayını konuşuyor. E, H D P'nin tavrını olacak konuşuyor. Ama e, gerçek gündemimiz bana göre seçim olmaması lazım. Gerçek gündemimiz halkın sorunları, halkın ekonomisi ve halkın geçimi olması lazım. Ama maalesef Türkiye'de siyaset e, böyle yürüyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bir haberimiz daha var. E, C H P'nin biliyorsunuz C H P heyeti yakın bir zamanda e, Kürdistan Federal Yönetimi ile görüşmüştü. Mesut Barzani'yi ziyaret etmişti. Başbakan, e, Kürdistan Başbakanı e, ziyaret etmişti ve Kürt sorunu ile ilgili düşüncelerini paylaşmıştı. Bugün e, biliyorsunuz C H P'nin bu arada kuruluşun doksan sekizinci yılı e, Şeyh Said Meydanı'nda, Diyarbakır Şeyh Said Meydanı'nda C H P bir kutlama yapmış ve C H P orada C H P İl Başkanı'nın, Diyarbakır İl Başkanı'nın bir açıklaması var. Kürt sorununu nasıl çözecekleriyle ilgili bir açıklaması var. Gerçekten çarpıcı bir açıklama. Diyor ki Kürt sorunu çözümü askeri değil barışçıl olacak diyor.